Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapma biçimi belediyeler üzerinden gidiyor. Ee, gene bir örneği gerçekleşti. Söylemek istemiyorum. Söyleyince sanki kıskanıyorsun, işte sen de olsan yaparsın gibi bir havaya giriyor. Ben olsam yapmam kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Bunun bir an önce düzelmesi gerekiyor. Şu siyasetten, şu belediyeyi, belediyenin B'sini dahi atmanız gerekiyor. İstanbul'da meclis üyeleri bir yerde toplanıyor. İstanbul'un meclis üyeleri toplandık. Sonuç, bu toplantıdan kaç AK Partiliyi döndürdünüz, Cumhuriyet Halk Partili yaptınız? Cevap sıfır. Ne yaptınız? Gün geçti. Ya ülkede bu kadar gündem yoğunluğu varken ülke nereye gidiyor? Biz hala toplantı yap. Meclis üyeleri bir araya geldi. Çok güzel bir gündü. Belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, mahalle temsilcilerini, ilçe yöneticilerini, kadın kollarını, gençlik kollarını kahvaltılara topluyor. Çok güzel bir gün geçirdik. Artık bu siyasetin bitmesi gerekiyor Sayın Genel Başkanım. Yeter artık. Belediyelerimizin artık halka dönük işler yapması gerekiyor. Belediye başkanları, il başkanları, ilçe başkanları kendi koltuklarını korumak için meclis üyeleriyle, ilçe yöneticileri, mahalle temsilcileriyle kahvaltılı toplantılardan kurtulması gerekiyor. Siyaseti gerçek mecrasına sokmak gerekiyor. Ha, siyaseti gerçek mecrasına sokmayan insanları partiden elemeniz gerekiyor Sayın Genel Başkanım. Şimdi televizyon izlerken sabah gördüm bir vatandaş e, Fox T V'ye imalı bir şekilde bir tweet atıyor. İşte diyor ki Allah devlet devletimize zeval vermesin. Şimdi işte spikerler cevap veriyor falan. Şimdi karşıtlık üzerinden işte bu siyaseti yapmamak lazım. Bunu neden söylüyorum? Bir altyapısı var, bir sosyolojik yapısı var. İnsanların sosyolojik altyapısına inmek lazım. Yani toplumun neden öyle davrandığını incelemek gerekiyor. Yüzeysel olarak söylediği lafa bakmak gerekmiyor. Şahıslara bakmak gerekmiyor. Şahısların hiçbir önemi yok. Onu o sözü söyleten bir sosyolojik altyapı var. Sizin muhalefet partisi olarak bir sol partinin, bu ülkeyi kuran partinin, bu ülkeye özgürlükleri getiren partinin genel başkanı olarak sizin demeniz gerekiyor, anlatabilmeniz gerekiyor ki bu halka, anlatmanız gerekiyor ki bu halka devlet biziz. seksen dört milyon eşit yurttaşız biz. Devlet biziz. Birileri har vurup harman savururken birileri sıkıntı çekiyorsa, sıkıntı çekenler har vurup harman savuranlara Allah zeval vermesin demez. Tabii ki devletimize Allah zeval vermesin ama devlet biziz biz. Hepimiziz. Hepimiz beraber zeval görmeyeceğiz.
Şimdi bu bağlamda bu sosyolojik yapıyla ilgili ben hep söylerim, belediye başkanlarının yapması gereken bir şey var. Bu halk sosyolojik yapı olarak kanaatkar bir halk. Bu halka daha güzel bir yaşamın olduğunu göstermesi lazım bu belediyelerin. Bu dezavantajlı grupları, hayattan yeterince faydalanamayan grupları alıp bir yerlere götürmesi lazım. Yani bir yerden alıp Sarıyer'de, sahilde yürütmesi lazım. Onlar orada bir kahvaltı verebilmesi lazım. Kahvaltıyı meclis üyelerine vermeyecek. Oradaki o halka verecek. Orada daha güzel bir dünyanın, insanların nasıl yaşadığını görmesi lazım. Bir tiyatro salonuna götürmesi lazım. Tiyatro biletleri aldığınızda halkı götürün. Halk izlesin. Operaya götürün. Halka daha farklı bir yaşamın olduğunu gösterin. Bu ülkede, bu İstanbul'da yaşayıp da Boğaz'ı görmeyen insanlar var. Alın taşıyın. Gösterin. Sarıyer'de bir insan nasıl giyiniyor? Nasıl yürüyor? Bebek'teki insanlar nasıl davranıyor? Hangi tür arabalara biniyor? Görsün. Farklı bir yaşam olduğunu görsün, gösterin. Talep etmeyi öğrensin. Biz daha iyi bir yaşamı herkes için talep ettiğimizi anlatalım bu insanlara. Bu sıkıntıları, bu vatandaşın çektiği, bütün bir toplumun kesiminin çekmediğini anlatalım bu insanlara Sayın Genel Başkanım. Bizim partimizde beş altı sene öncesinde ilçe binalarında inanılmaz kalabalıklar olurdu. Şu anda yok. Siz hiç ilçe merkezlerine gitmediğiniz için bilmezsiniz Sayın Genel Başkanım. İlçeler cıvıl cıvıl olurdu. Açıldığından akşam kapanana kadar gençlik kolundan, kadın kolundan, içeride örgütler inanılmaz kalabalık olurdu. Bir cıvıltı, bir sıcaklık olurdu. Şimdi buz gibi, buz gibi. Hiç kimse yok. Buz gibi. Kapandı. Sessizlik hakim. Karamsarlık hakim. Hiçbir sıcaklık yok. Çok üzücü. Çünkü biz siyaseti ilçe merkezlerinden aldık, belediyeye taşıdık. Meclis üyeleriyle siyaset yapıyoruz, toplantı yapıyoruz. Belediye başkanı alıyor ilçe yöneticilerini, mahalle temsilcilerini kahvaltı veriyor. Çok önemli bir şey oluyor bugünlerde. Sanayi, organize sanayi bölgelerinde elektrik yok. Elektrik sıkıntısı. Organize sanayi bölgelerinde. Ya sizin bir şey demeniz gerekiyor muhalefet olarak. Bir şey anlatıp, sorunu anlatıp, halka gösterip bak sorun bu deyip çözüm önerisini ortaya koymanız gerekiyor. Ya devletin belediyelere öncülük edip çöpleri yakıp, çöp yakıp elektrik üreten tesisler için mesela İller Bankası'ndan bir çözüm üretmesi. İşte belli bir şeyde aşağıya doğru güneyde belli kesimlerde güneş enerjisinin mecbur tutulması gibi, e, organize sanayi bölgelerinde güneş enerjisinin mecbur tutulması gibi. Bilmiyorum. Belki bir kısmında böyledir. Ama bir şey Konunun uzmanlarıyla konuşup çözüm önerisiyle sorunu tespit edip işte biz gelirsek bunu yapacağız demeniz gerekiyor. Siz de sorunu bile konuşmuyorsunuz genel başkanım. Ya